Şuna bak, iyi yırtmışsın lan. Kafanı kırmamış.
Dalgınlığıma geldi abi ya.
Oğlum şu acemiliği atın artık üzerinizden ya. Daha dikkatli olun ya. Her ihtimali düşünüp ona göre müdahale edin. Efendim baba?
Hüsnü, devriyede misiniz?
Evet baba.
Tamam. Seda size bir adres gönderecek şimdi. 24 saat polis koruması olacak, tamam mı? Biz de ilgileneceğiz tabii.
Tamam baba, gider bakarız.
Şimdi bir gidin Hüsnü. Mahallede tekinsiz tipler varmış. Kendinizi şöyle bir gösterin ha.
Tamam baba.
Oldu. Hadi kolay gelsin.
Çıktı mı lan babası?
Çıktı aga. Sabah bir uğradı sonra çıktı hemen.
Bir de iki kadın geldi. Ne ayaklar anlamadım.
Siz harekete yapın. 2 dakikaya gelirsiniz.
Tamam aga.
Bağırma. Bağırma kızım. Konuşmaya geldim. Geç şöyle. Sana zarar vermeyeceğim.
Yardım edin! Yardım edin!
Yemin ederim sana zarar vermeyeceğim. Sakin ol. Çok özledim seni.
İstemiyorum seni Edip. Rahat bırak artık beni. Ne olur yalvarıyorum sana.
Hatamı biliyorum kızım. Kötü davrandım sana. Özür dilerim. Vallahi çok seviyorum seni.
Olmaz. Sana varmam. Kaç kere dövdün? Kaç kere kafamı yerlerde sürükledin ya?
Biliyorum, eşeklik ettim.
Güvenmiyorum sana. Git artık, git.
Sen iyilikten anlamıyorsun kızım. Sus vallahi. Beni delirtme. Yürü. Sus. Hadi geç içeri, geç.
Ne oluyor ya?
Ya ne yapıyorsunuz?
Ay ne oluyor?
Arabaya bindirdiler.
Ne yapıyorsun sen?
Bakın lan ikinize. Çapar ki.
Komiserim daha yeni gittiler. Şu tarafa gittiler.
Ne oldu burada?
Komiserim kızı kaçırdılar. Daha yeni gittiler.
Elinde bıçak vardı, sallıyordu.
Ne tarafa gittiler?
Kızı kaçırdı.
O tarafa gittiler komiserim.
Ya arkadaşım daha önce söylesenize ya. Hey Allah'ım ya.
Plakanı, plakanı.
Hadi hadi Arda bas.
Komiserim plaka 34 DMR 78 bordo araç.
Tamam tamam tamam, atla atla atla.
34 Diyarbakır Mardin Rize 78 plakalı bordo renkli araç Ümraniye Bakır Sokak'tan kaçtı. Genç bir kız kaçırıldı ve saldırganın bıçaklı olduğunu biliyoruz.
Arda bas oğlum bas, hala yakalayamadın.
Çok sürmeyecek abi, merak etme.
Bırak beni! Çek ellerini ya! Pislik!
Doğru konuş lan benimle.
Nefret ediyorum senden Edip. Hiçbir zaman sevmeyeceğim seni.
Yavaş be kardeşim, ölüme mi gidiyorsun?
Plakaya baksana birader.
Biraz önce anons geçiren plaka bu. Rengi de aynı.
Bas kardeşim bas, kızı kaçırıyorlar. 45-35'ten Ümraniye civarı tüm birimlere. 34 Diyarbakır Mardin Rize plakalı şüpheli araç Ihlamur Caddesi'nden kaçıyor. Takipteyiz.
Emre cevap ver. Arda sen de bas hadi.
Tamam abi tamam, merak etme.
45-47'den 45-35'e. Sakın kaçırmayın. Desteğe geliyoruz, tamam.
Hadi hadi hadi.
Ah, İmdat! Yardım edin!
Kes sesini be!
İmdat!
Lan bunlar nereden çıktı?
Anlamadım aga, ne yapacağız?
Bas lan bas!
Yardım edin!
Ne yapacağız? Kaçacağız. Kes sesini.
İmdat! Bırak!
Dur lan sen de. Rahat dur.
Ya bırak!
Rahat dur, rahat dur.
Ya
rahat dur. Bas sen de biraz oğlum be, bas sen de biraz.
Ya bırak beni!
Sakin ol.
Kurtarın
Sakin ol dedim sana. Sakin ol.
Kurtarın beni!
Manyağa baksana abi. Nasıl kullanıyor? Bodoslama girecek bir yere.
Önüne geç oğlum, önüne geç oğlum.
34 Diyarbakır Mardin Rize 78 sağa çek! Sağa çek! Tekrar ediyorum, sağa çek!
İmdat! Kurtarın beni!
Bunlar bizim peşimizi bırakmayacaklar mı? Sakin ol.
Aradan dereden kaçayım mı aga?
Yine de bırakmazlar peşimizi. Ben biliyorum ne yapacağım.
Ne yapıyorsun Edip? Edip ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun Edip? Bırak beni! Bırak beni! Bırak beni!
Bırak.
Ya bırak!
Abi kız attı.
Dur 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 dur, çabuk dur.
Tamam, siz devam edin.
Bas Arda bas.
Hadi devam et, devam et.
45-47'den merkeze. Büyükbağ Caddesi'ne acil ambulans istiyorum. Acil. Dayan. Geliyor ambulans. Hey Allah'ım ya of.
78 sağa çek! 78 aklın varsa sağa çek oğlum.
Yok aga. Adamlar bırakmıyor peşimizi.
Lan hani aradan dereden kaçıyordun, senin yapacağın işi.
Yok aga, bu kadar gidiyor araba, ne yapayım ya?
Bas bas. Konuşma bas.
Ulan Arda, ulan Arda. Kırık bir arabayı yakalayamadın be.
Abi çocuk deli gibi kullanıyor, ne yapayım?
Cevap verme!
Cadde sonundaki dört yol ağzına geliyor. Yolu kesin. Beyler.
Gel buraya gel.
Gel buraya! Kaçma! Gel lan buraya. Kızı yola atan sen misin?
Dur dedik lan sana.
Aynısını yapayım mı lan sana şerefsiz?
Nereye kaçıyorsun nereye? Yürü.
Kalk lan! Kalk!
Sen attın değil mi lan?
Abi.
Ha?
Cevap ver oğlum! Cevap ver!
Götür götür.
Yaslan şuraya. Geç.
Aslı nasıl oldu Suna?
Ameliyatta hala.
Tamam da nasıl?
Yani bilmiyoruz ki, bilgi vermediler.
Sen de merak ediyor musun kızının durumunu Osman Bey?
Elbette merak ediyorum.
Biraz geç kalmadın mı? Sana kaç kere söylediler, ikaz ettiler, yapma dediler. Bu kıza yazık etme dediler değil mi? O zaman kimseyi dinlemedin. Uçurumdan attın kızını. Kızını merak etmek şimdi mi aklına geldi ha?
Suna'nın yakınları siz misiniz?
Biziz evet.
Buyurun.
Nasıl durumu?
Birkaç kaburga kırığı var. Bir de kafasında ciddi bir darp izi var. Beyin sarsıntısı riskine karşı birkaç gün burada yatıracağız. Ama hayati tehlikesi yok diyebiliriz.
Yani rahatlayabilir miyiz hocam?
Öyle diyebiliriz. Geçmiş olsun.
Sağ olun.
Oh, çok şükür.
E hadi geçmiş olsun.
Kızın ölümden döndü. İkinci bir hayat kazandı kendine. Ama o hayatı sana harcatmam. Kızı tekrar devlet korumasına aldıracağız. Reşit olana kadar da devlete emanet. Bak itiraz edersen canını okurum ha. Anladın beni değil mi?
Hı hı.
Aferin, evet. Hadi buyurun.